Ahmet abi, size ticari hayatla ilgili bir soru soracağım. Leasing sistemiyle makina, teçhizat, araba, ev almak, kiralamak caiz midir?
Kime göre?
İslam dinine göre.
Güzel. Şimdi bu fıkhi konular üzerinde e, sorular sorulduğu zaman genelde işte İmam-ı Azam ne demiş bu konuda diyorlar. Hanefi mezhebine göre diyorlar. Dolayısıyla onun için onu sordum, yanlış anlaşılmasın. Siz daha çok genel bir cevap verdiniz. İslam dinine göre dediniz. Aslında o tabir de ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır ayrıca üzerinde durmamız lazım. Neden? Çünkü İslam bir dinin adı ama o dinin hukuki hayata, ticari hayata ait getirmiş olduğu tabii ki bir takım kurallar var. Dolayısıyla belki doğru soru şöyle olmalıydı. Yani sizin doğru cevabınız şöyle olmalıydı. İslam dininin ticari hayata ait getirmiş olduğu değerlere, esaslara göre falan deseydiniz daha doğru olurdu. Öyle demiş gibi kabul ediyorum ben sizi. Şimdi bu yeni bir akit şekli ama bir zihniyete işaret etmeye çalıştım. Yani işte Hanefi mezhebine göre denmesi, ne bileyim işte İmam-ı Azam bu konuda ne diyor denmesi vesairesine işaret etmek için bu e, karşıt argümanı ileri sürdüm. Sakın ola ki yanlış anlaşılmasın. Şimdi bu yeni bir akit şekli, leasing meselesi, yani finansal kiralama meselesi. Ee, yeni bir akit şekli olduğu için erken dönem fıkıh kitaplarında, tekrar söylüyorum, erken dönem fıkıh kitaplarında bu konuda herhangi bir hüküm bulamazsınız. Boşuna da aramanıza gerek yok. Yani nasıl ki işte Exchange Future Agreement diye bir şey var değil mi şu anda? Ya da ne bileyim işte Surrogate Mother dediğimiz taşıyıcı annelik var. Sperm bankaları var, süt, e, süt bankaları var. Ondan sonra borsa var ve benzeri bir sürü akitler var ve bunların hepsi günümüz dünyası içerisinde yaşadığımız hayatın karşıtlığı içerisinde olan şeyler. Nasıl bunlara cevap bulamıyor isek şayet bizim erken dönem fıkıh kitaplarında bu meseleye de, leasing meselesine de cevap bulamayız. Onun için meseleye çok farklı bir perspektiften bakmak gerekiyor. Ee, bu, bunu bir kenara koyalım. İkincisi, İslam hukukunun yürürlükte olduğu dönemlerde, burası çok dikkatinizi çekeceğim bu hususa. İslam hukukunun yürürlükte olduğu dönemlerde bu veyahut da benzeri yeni akit türleri ortaya çıkınca hukukçular ne yapmışlar? Hukukçular tutmuşlar bu meseleyi. İlk başta söylemeye çalıştığım gibi İslam ticari hukukunun ya da İslam'ın ticari hayata ait getirmiş olduğu ilkelerin, prensipler eşliğinde içtihatlar yapmışlar ve hükümler vermişler. Çünkü yeni bir mesele, o değerlere bağlı olaraktan belli bir metodolojisi ve düşünce istikameti içerisinde hükümler vermişlerdir. Ve o hükümler, İslam hukuku yürürlükte dedim ya, yürürlükte olduğu için siyasiler tarafından kanunlaştırılarak hayata konmuştur.
Ama İslam hukukunun yürürlükte olmadığı dönemlerde ne olacak? Belki tam anlamıyla bir zihinsel egzersiz olacak. Ona geleceğim şimdi. Şimdi İslam hukukunun yürürlükte olduğu dönemlerde bazı fukaha bunlara istihsan dediğimiz, maslahat dediğimiz genel ilkeler çerçevesinde ama yine usulü fıkıhta yeri olan şeylere göre hükümler veriyor. Bazıları ise bazıları ise var ola gelen hükümlerden hareketle kıyası içtihadiler yapıyor. Yani işte kredi kartı caiz midir? Kredi kartı yeni çıkmış bir mesele. Kredi kartıyla alışveriş yapmanın caiz olup olmadığıyla bugünkü hukukçuların yapmış olduğu içtihatlara bakın. Kimisi havaleye benzetiyor, kimisi vekaleye benzetiyor, kimisi kefaleye benzetiyor ve her biri o kefalette, o vekalette, o havalede var olan hükümlerle kıyası içtihadi yaparaktan kredi kartına caizdir veyahut da değildir diyor. Benim şahsi yaklaşımım bu konuda bu türlü meseleler yeni çıkmış ya, illa ama illa kıyas-ı içtihadiyle hüküm vermektense belki istihsanı merkeze almak, belki maslahatı merkeze almak, belki maksadı, makasıdı merkeze alaraktan daha geniş perspektiften hükümler verilebilir, bakılaraktan hükümler verilebilir. Şimdi gelelim diğeri, diğer noktaya. Pekala İslam hukukunun yürürlükte olmadığı dönemlerde yapmış, ne yapmışlar? Yani günümüz dünyasında olduğu gibi, siz bana o soruyu soruyorsunuz onda. Günümüz dünyasında İslam hukuku yürürlükte değil. Yani Müslümanların hukuku yürürlükte değil. Biz ne yapıyoruz? Caizdir ya da değildir derken, helaldir ya da haramdır derken zihni egzersiz yapıyoruz. Ama yürürlükte olsaydı siyasiler de bunu efendim kanun maddesi haline getirip hayata taşıyacaklardı. Ama şimdi böyle bir şey söz konusu değil ve olamaz. O zaman bu zihni egzersiz olarak yapmış olduğumuz şeyler, yani vermiş olduğumuz hükümler Müslümanlar tarafından gönüllü olarak uygulanıyor. Öbür tarafta hukuki bir sorumluluk vardı ve zorunluluk vardı ama şu anda ne yapılıyor? Sadece ve sadece gönüllü olarak uygulanıyor. Ve bizim yaptığımız şeylerde belki bir kanun tasarısı şeklinde değerlendirebilirsiniz. Efendim içtihadi yaklaşım olarak değerlendirebilirsiniz. Ama uygulayıp uygulamama konusunda bu soruyu bize soran insanların vermiş oldukları kendilerine göre e, yani kendilerinin inisiyatifine kalıyor bunları uygulayıp ya da uygulamamaları. Şimdi geliyorum leasing'e. Bunlar bunlar temel unsurlar. Yani sorunuza direkt cevap değil ama fakat bunlar bilinmeden ya da bu konudaki e, temel argümanlar tam yerli yerine oturtmadan üzerine hüküm bina etmek de çok zordur. Yaklaşımım şu. Allah Resulü sellem bir hadis-i şeriflerinde diyor ki el müslimun ala şurutim men lem yuhallil haramen ve lem yuharrim halalen. Müslümanlar ortaya koymuş olduğu şartlara bağlı kalırlar. Sadece helallara haram yapmama, haramlarda helal yapmama kaydıyla.
Demek ki temel ölçü nedir? Ortada var ola gelen, dinin temel değerlerinde var ola gelen haramların helal, helalların haram yapılmamasıdır. İki, akit serbestiyeti esastır. El müslimun ala şurutihim o demek. Zaten başka türlü de İslam'ın evrenselliğini hayata geçirmeniz mümkün değil ki. Tarım toplumu şartlarında Allah Resulü sellem tutmuş işte şirketler hukukuna ait bir sürü şeyler ortaya koymuş değil mi? Veyahut da fukaha o dönemde koymuş ya da sahabe-i kiram koymuş. Ama şu anda çok farklı bir dünyada yaşıyoruz. Sanayi toplumunda yaşıyoruz, bilgi toplumunda yaşıyoruz. Siz tutup illa o dönemin işte Kitab-ı Şerike, şirketler kitabında olduğu gibi e, ziraat şirketi, efendim ne bileyim e, inan şirketi, mudarebe şirketi, murabaha usulü vesaire bizde var ola gelen, yani bizim fıkıh kitaplarımızda o dönemlerde var olan şeyleri bugün de aynı ile geçerli derseniz onları çok çok aşan anlaşmalar var, onları çok çok aşan modeller var, şekiller var. Leasing de bunlardan bir tanesi. O zaman leasing'e bakarken, yani finansal kiralama usulüne bakarken ne yapacağız? Yapacağımız şey, acaba burada helalların haram, haramların helal yapılması söz konusu mudur, değil midir? Bu zaviyeden bakmamız lazım. Böyle bakınca anlaşmazlığa sebebiyet olabilecek, sebebiyet verebilecek, aldatma ve aldatılmayı e, bertaraf edebilecek şartlar o leasing sözleşmesi içerisinde yer alıyor mu, almıyor mu? Yani o finansal kiralama sonra ne olacak? Bittiği zaman, o kiralama sözleşmesi dönemi bittiği zaman tutacaksınız geriye kalan parayı ya peşin ödeyerek veyahut da finansa, yine onu da finansla malınızı alacaksınız. Veyahut da olduğu gibi geriye bırakacaksınız. Malı bırakacaksınız. Sadece o ana kadar vermiş olduğunuz paralar e, kira bedeli olarak gitmiş olacak değil mi? Finansal kiralamanın mantığı bu. Pekala. İşte diyorum ki ister geriye vermede, ister geriye verme zamanı geldiğinde almada, ister aylık kiralarını öderken sizin anlaşmazlığa medar olabilecek şeyleriniz o agreement içinde, o sözleşme içerisinde var mı yok mu? Benim gördüğüm kadarıyla söyleyeyim, şeytanın bile aklına gelmeyecek olan, hani bu tabir böyle konuşuyor, en küçük detaylar, en küçük ihtimaller o sözleşmelerde zaten yer alıyor. Neden? Çünkü o bir kazanım. bir, iki, üç, dört, beş, on yıllık, yirmi yıllık, elli yıllık, altmış yıllık ne zaman üretildiyse bu sistem, elli yıllık, altmış yılın birikimi var o sözleşme şartlarında. Kargacık burgacık da yazsalar mutlaka en küçük ihtimaller bile nazar itibara alınıyor. Eğer bu ihtimaller nazar itibara alındıysa anlaşmazlıkları olmamasını sağlayacak ölçüde efendim şartlar alabildiğine sahipse ve bunlar helal veyahut helalı haram, haramı helal yapmıyorsa tabii ki leasing sisteminin herhangi bir problemi yoktur. İslam hukukunun genel kaideleri ve ölçüleri içerisinde.
Ee, bir başka açıdan şuna bakabilirsiniz. Peşin araba alma, peşin o makinaları kiralama veyahut da sürekli o makinaları yenileme ihtiyacında içinde bulunan insanlar için bu leasing sistemi ayrıca teşvik bile edilebilir. Öyle değil mi? beş yıllığına siz bir üretim yapıyorsunuz ve makinaları aldınız. O beş yıl içerisinde değişen teknolojiyle e, belki beş yıl sonra sadece kiralar vereceksiniz. beş yıl sonra yeni bir sisteme geçeceksiniz. Ama onu satın aldığınız zaman sizin zararınız olacak belki de. Yani teşvik dahi edilebilecek bir unsuru içerisinde barındırıyor aslında bu leasing sistemi. Pekala, burada tek e, kafaya takılan soru şu. Bunu satın alırken, yani sözleşmeniz bittikten sonra satın alırken peşin fiyatla vadeli fiyat arasındaki bir takım farklar var. Veyahut da bir, bir fark var. O fark faiz kapsamı içerisine girer mi girmez mi? En çok sorulan soru bu. En çok sorulan soru. Bir kere peşin fiyatla herhangi bir malın peşin fiyat satışıyla vadeli satışı arasındaki fark olması gayet tabidir, doğaldır, olağandır, hayatın akışına uygundur. Neden? yüz bin liraya alacağınız, peşin alacağınız bir malı yüz elli bin liraya alıyorsunuz. Karşı taraftaki insan işte beş yıl vadeyle aldığınızı düşünün. Karşı taraftaki insan elli yüz bin doları eğer elinde peşin olsaydı o beş yıl içerisinde belki ticari hayata döndürecekti. beş yıl sonra o parayı eline geçirebiliyor. Dolayısıyla bunun mutlaka bir bedeli olması lazım. İşte o bedel vadeli fiyat farkı, vadeli satıştaki fiyat farkıdır. Burada bu peşinle vadeli arasındaki fiyat farkının faiz oranlarına göre belirlenmesi, buranın altını çiziyorum, faiz oranlarına göre belirlenmesi ekonominin ortaya koymuş olduğu sistemin gereğidir. Ve onun faiz oranlarına göre belirlenmesi o işlemi faizli yapmaz. Siz peşin fiyatla vadeli fiyat arasındaki farkı altın fiyatlarına göre de belirleyebilirdiniz. Döviz fiyatlarına göre belirleyebilirsiniz. Un fiyatlarına göre belirleyebilirsiniz. Veyahut işte toptan perakende tüketici fiyat endeksine göre belirleyebilirsiniz. Veya faiz fiyatlarını faiz oranlarına göre belirleyebilirsiniz. Bu işleyen ekonomideki işleyen ekonomideki e, bir ölçü birimidir. Bu ölçü birimi onu faizi yapmaz. Bu mesele çok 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 karıştırılıyor. Mortgage meselesinde de bu karıştırılıyor. Finans meselesinde de bu karıştırılıyor. Ben inşallah bu konuda, yani mortgage sistemiyle ev almak caiz midir değil midir e, ve benzeri veyahut da işte krediler mevzuunda e, şey yapacağım. E, ileride bir video e, çekmeye çalışacağım. Orada daha detaylı olarak anlatacağım. Belki tek bir şey şunu söyleyebilirsiniz. İyi ama ben bu finans sistemiyle, e, finansal kiralama sisteminde muhatabım olan bankalar ve o bankalara e, işte faizli kurumlar, o bankalara ben bu sistemle e, iş yapmak suretiyle onlara destek veriyorum diyebilirsiniz. Bunu bir konsern olarak ortaya koyabilirsiniz.
Bu konuda da yapacak ne var onu bilmiyorum. Çünkü ekonomik sistem bunun üzerine kurulmuş gidiyor ve siz bu hayatın içerisinde yaşıyorsunuz. Ben altmış yaşıma geldim. altmış yaşından beri e, hep bu sistem içerisinde ömrümüzü sürdürüyoruz. Yani bir sistem eleştirisini sistem üzerinden yapacaksanız ayrı bir olay ama insan hayatına bakarak yapacak olur iseniz ayrı bir olay, farklı değerlendirmek lazım. Orada belki yine bizim klasik fıkıhta yerini alan zaruretti, ihtiyaçtı ve benzeri şeylere müracaat etmemiz gerekebilir. Dolayısıyla e, sorunuzun net cevabı finansal sistem, kiralama sistemiyle e, araç kiralamakta, ne bileyim işte makine kiralamakta herhangi bir mahsuru yoktur. Kiralama dönemi bittikten sonra onu satın almakta da herhangi bir mahsur yoktur. İslam'ın ticaret hukukuna ait getirmiş olduğu temel değerler ve esaslara göre.